Sayın seyirciler, İhsaniye ilçesi Döğer Beldesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'nın açılışı yapıldı. İhsaniye ilçesi Döğer Beldesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'nın açılışı yapıldı. Fuarın açılışına İhsaniye Kaymakamı Doğukan Koyuncu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Aslan, Döğer Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü Samet Kulantaş, okul yönetici öğretmen ve öğrencilerinin katılımlarıyla yapıldı.
Bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından fuarda sergilenen projeleri beraberindekilerle birlikte inceleyen Kaymakam Koyuncu öğrencilerle sohbet ederek projeler hakkında bilgiler aldı ve sergilenen eserleri ilgiyle inceleme ve deneme fırsatı buldu.
Lake and the boundaries of Phrygia Valley are.
Dersimizin adı Tarihimizi Oyunlarla Öğrenelim. Tarih dersi sözel bir ders olduğu için konuları çabucak unutulabiliyor. O yüzden çarkıfelek gibi oyunlarla tarihi
Devir Başkanım. Çok teşekkür ederim.
Okul Müdürü Samet Kulantaş da TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı açılışına katılanlara memnuniyetini dile getirerek desteklerinden dolayı Kaymakam Koyuncu'ya ve protokol üyelerine teşekkür etti. Kaymakam Koyuncu ve beraberindekiler serginin ortaya çıkmasına emeği geçen öğrencileri, onları destekleyen ve teşvik eden öğretmenleri ve okul idarecilerini tebrik ettiler.
Öğrencilerimiz e, yeni bir şeyler öğrenmek için, bir şeyler merak etmek için, meraktan ilgilenmek için bu tarz projeler hazırladılar. E, katılımlarınızla bizleri onurlandırdınız.
Sağ olun. Bizler de bugün geldik buraya. Ee, sizlerin TÜBİTAK Fuarı ile ilgili çalışma bizi mutlu etti. birden yetmişe bilim her gün değişiyor, gelişiyor. Ee, kendi İhsaniye ilçemizde, Döğer beldemizde bu tarz e, yeni üretimlerin bilime olan katkıları görmek bizi mutlu etti. Öğrenciler, öğretmenlere sizlere teşekkür ediyoruz.